Herkese merhabalar. iki bin yirmi beş A Y T sınavında çıkmış analitik geometri sorusu var karşımızda. Şimdi şöyle diyor arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde köşe noktalarından biri orijinde, diğer ikisi eksenler üzerinde olan O A B üçgeni ile P ve R noktalarını birleştiren P R doğru parçası çizilmiştir. P R doğru parçası hem O A hem de O B doğru parçasının orta noktasından geçmektedir. Buna göre O A B üçgeninin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şurada en net bilgiyi zaten bize vermiş adam. Diyor ki şu diyor bu arkadaşı ortalamış diyor O B'yi. Buradaki noktada diyor bakınız buradaki O A'yı ortalamış diyor. Yani anlayacağınız aslında şuradaki doğru parçası O A B üçgeni için orta taban, e, özelliği taşıyor. Peki biz ne yapalım? Biz şunu yapalım. Mavi doğrunun X ve Y'yi kestiği noktaları bulalım arkadaşlar ve iş çözülsün gitsin. Bu noktaları bulmak için de tabii ki doğrunun denklemine ihtiyacımız var. Hemen eğim kullanarak bakınız doğrunun eğimi için iki noktası verilmiş bize. Eğimde y'ler farkı bölü x'ler farkıydı. Hemen dokuz eksi eksi üç bölü eksi iki eksi altı diyelim. Ne oldu burası? on iki bölü eksi sekiz. dört ile sadeleştirirsem eksi üç bölü iki olur. Demek ki mavi doğru parçasını oluşturan doğrunun eğimi eksi üç bölü iki x olarak başlayacak denklemi. Tabi burada bir de b olması lazım değil mi? Doğru dediğiniz şey hani ax artı b şeklinde gözükmeli ya. Peki bu b'yi nasıl bulalım? R veya P noktasını sağlatabiliriz. Mesela P noktasını sağlatalım arkadaşlar. Y yerine eksi üç koydum. X yerine de altı koyuyorum. Bakalım B ne çıkacak? Buradan eksi üç eşittir eksi on sekiz bölü iki artı B ne yaptı? Eksi dokuz artı B yaptı. Eksi dokuzu diğer tarafa alırsam bakınız B'yi de ne buldum? altı buldum. Yani doğru denklemimiz eksi üç bölü iki x artı altı olarak karşımıza geldi. Hemen x ve y'ye sıfır değerlerini vererek eksen kesen noktaları da bulalım. X'e sıfır verirseniz görüyorsunuz ki y altı geliyor. Y'ye sıfır verirseniz burada ufak bir denklem oluşuyor. Bakınız sıfır eşittir eksi üç x bölü iki artı altı deyip şu eksi üç x bölü ikiyi diğer tarafa atsam üç x bölü iki altıya eşit on iki, yani x eşittir dört geliyor. Yani eksenleri kesen noktaları da bulduk. Burasının apsisi dörtmüş, burası da altıymış. Buradaki küçük üçgen ne olacak? Hemen bakın görür görmez hesaplayasım geldi. altı çarpı dört bölü ikiden on iki yapar. E burada hemen basit bir benzerlik kuralı da devreye giriyor. O da nedir? Eğer orası orta tabansa zaten bire ikidir benzerlik oranı. bir bölü iki, alanlar oranı bir bölü dört. Yani S üç S kuralı dediğimiz şey devreye girdi. O zaman burası da otuz altı olması lazım. Yani on ikinin üç katı. Toplam alanda on iki artı otuz altı kırk sekiz birim kare Ceyhan doğru cevap.